Ünlü sunucu İkbal Gürpınar'dan ilk açıklama geldi. Biliyorsunuz ki annesini ve babasını koronavirüsten kaybetmişti. Kendisi de yoğun bakımda tedavi görüyordu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Ünlü sunucu İkbal Gürpınar kendi sosyalmedya hesabından açıklama yaptı. Gözyaşlarınızı tutamayacaksınız. Size anlatacak o kadar çok birikti ki şükürler olsun Rabbime. Kitap okumaya başlayabildim bugün. Hayat ne kadar kıymetli ve ne kadar boş. Hasta yatağınızda anneniz ölüyor. Cenazesine bile katılamıyorsunuz. Nefes almak ne büyük bir nimet. Bir bardak çay ve pilav. Sağımdan soluma dönebilmek, konuşmak yasak hala. Ciğerlerimi yormamak için yoğun bakımda o hummalı çalışmayı, o fedakarlığı gördüm ya. Ömrümün geri kalanını doktor ve hemşirelerimiz için dua ederek geçireceğim inşallah. Yoğun bakım hemşiresi bulmak çok zorlaşmış. Lütfen evlatlarınızı yönlendirin. Sayın Bakanım Doktor Fahrettin Koca, size nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Olağanüstü bir organizasyon bu. Canla başla çalışıyor herkes. Allah devletimizi daim kılsın. Sizden ricam yoğun bakım hemşirelerinin durumlarını düzeltmeniz. İnanın evladımız yapmaz onların bize fedakarlıklarını. Yanımdaki hasta sürekli kolunu oynattığı için kan ter içinde yeni damar arayışları, altımızı tiksinmeden temizlemeleri, hangi birini anlatayım? Taburcu olunca yayın yapar, uzun uzun anlatırım inşallah. Lütfen mecbur olmadıkça sokağa çıkmayın. Çift maske ve eldiven, mesafe, çektiğim acıları bilseniz adım atmazdınız dışarıya. İnanın öyle bir an geliyor ki ölüm istiyorsunuz. Dayanılacak gibi değil. Sizi seviyorum. Canım oğlum Alper Gürpınar size hep iletti gelişmeleri. Her şey için teşekkür ederim. Kitap için teşekkürler. Ben de buradan ünlü sunucumuz İkbal Gürpınar'a geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Annesine ve babasına da Allah'tan rahmet diliyorum. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.